Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Furkan. Bugün sizinle YouTube yorumlarda yazdığınız bazı soruları cevaplayacağım. Bir arkadaşımız yazmış, yirmi dört ayar has altın gramda dokuz yüz doksan beş ve dokuz yüz doksan dokuz olarak iki safhada gümüş satılmakta. Biz alırken dokuz yüz doksan dokuz olan dokuz yüz doksan beşten daha pahalıya alıyoruz. Biz satarken dokuz yüz doksan beş ile aynı fiyattan almak istiyorlar. Bu işin olması gereken doğrusu nedir demişler. Arkadaşlar dediğiniz dediğiniz şekilde bunları piyasada dokuz yüz doksan beş ve dokuz yüz doksan dokuz yani aynı saflıkta satılabilmekte. Bunun ayrıntısını şu şekilde yapalım arkadaşlar. Külçe altınlarda genelde işçilik bedeli alınır. Bu işçilik bedeline istinaden e, o dokuz yüz doksan beşi de dokuz yüz doksan dokuz fiyattan aynı alabiliyorlar. Şöyle hesaplama yapıyorsunuz. Mesela siz yüz gramlık bir e, e, şey alıyorsunuz. yüz gramlık bir altın alıyorsunuz. yüz çarpı sıfır nokta dokuz yüz doksan beş yapıyorsunuz. doksan dokuz nokta elli gram has almış oluyorsunuz. Burada devreye iki şey giriyor arkadaşlar. Has bir de terazi. Yani mesela şöyle bir e, örnekle e, vermek gerekirse şu an elimde mesela bir gramlık e, burada şeyler var, külçeler var. Bakın şunların hepsi bir gramlık külçelerimiz. Mesela şurada bir tane çıkaralım. on gramlık bir tane çıkaralım arkadaşlar. Şu elimde on gram e, dokuz yüz doksan beşlik bir külçe arkadaşlar. Şimdi bunların hesaplamalarını şu şekilde yapıyoruz. Normal şartlarda, normal şartlarda arkadaş on çarpı yani on gramlık bir külçe var elimde, çarpı sıfır nokta dokuz yüz doksan beş yaptığınız zaman aslında e, dokuz nokta doksan beş gram bu e, külçenin ası yani saf oranı. Yani sıfır nokta sıfır beş gram C oluyor on gram olarak ama bu satılırken on gram olarak e, satılıyor. Bunun peki sıfır nokta sıfır beşi nereye gidiyor? İşçilik bedeli oluyor arkadaşlar. Bunların bu şekilde hale gelmesi işçilik bedeli oluyor. Hatta bunu size dokuz yüz doksan beşten değil binden sat, satabilirler. Yani on çarpı e, mesela ya da bin ikiden satarlar mesela. E, genelde o şekilde satıyorlar. E, on çarpı e, bin iki diyelim arkadaşlar. nokta sıfır iki gramın bedelin, bedelini alırlar size. Yani tam on gram almaz da on nokta sıfır iki gram bedelini alırlar. Bunların hesaplamaları yapılırken genelde bu şekilde yapılıyor. dokuz yüz doksan dokuzda e, has olarak da satışı olduğu zaman e, şeyi e, yani teraziyle o zaman gramaj fiyatları aynı oluyor. Mesela on gramlık bir ürün zaten hası da on gram oluyor. Ama bu dokuz yüz doksan beş olarak satıldığı zaman bu, bu şekilde olur. Genelde piyasada olması gereken aslında dört dokuz yani dokuz yüz doksan dokuz saflıkta satılması lazım. Bu şekilde hem piyasada üreticilerin işini daha kolaylaştırmış olur. Hem de e, kafadaki karışıklığın önüne geçmiş olunuyor. O yüzden ben genelde bu şekilde satılmasından yanayım arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar ikinci e, sorumuza. Bir de demiş ki yirmi dört ayar has altın dokuz yüz doksan beş ve dokuz yüz doksan dokuz saflıkta iki çeşit olmasının sebebi nedir? Hangisini tercih etmeliyiz? Arkadaşlar altın e, e, alırken dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz on altı olmasının e, Yani sizin tercih etmenizin herhangi bir şeyi yok, bir kriteri yok. Yani ikisini alabilirsiniz. Hesaplamaları şu şekilde yapıyorsunuz. Mesela dokuz yüz doksan beş dedim ya, dokuz yüz doksan beş çarpı on gramsa on gram çarpı yüz, yüz gramsa normalde has oranını bu şekilde buluyorsunuz. Bir de işçilik bedeli oluyor. Genelde firmalar satarken, yani altıncılar satarken size onu dokuz yüz doksan beş üzerinden değerlendirmezler. Mesela bunu bin ikiden satarlar. Yani üzerine milyem, biz ona milyem diyoruz. dokuz yüz doksan beş artı yedi, yedi milyem işçilik koyar. bin ikiden sana satar mesela. Siz hesaplama yaparken şu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. on gramlık bir ürün arıyorsunuz. dokuz yüz doksan beşten doksan dokuz nokta elli abi has fiyatı, yani harem altına gir, sağlam ona gir, satış fiyatı üzerinden çarp. Ne kadar yaptı mesela, atıyorum gramlık bir ürün on çarpı mesela bin sekiz yüz elli T L şu an fiyat diyelim, on sekiz bin beş yüz lira. Adam senden aldı on sekiz bin yedi yüz lira. iki yüz lira işçilik bedelidir. Yani bu külçenin işçilik bedeli iki yüz liradır. Siz bu işçilik bedeline e, odaklanacaksınız. Olay bu. Mesela diyelim ki size yüz gram satıyor. dokuz yüz on altı, yani yirmi iki ayar satıyor. Çarpı dokuz yüz on altı yapıyorsunuz. doksan bir nokta altmış gram yapıyor. doksan bir nokta altmışı şu anki fiyatı bin sekiz yüz elli liradan baz alırsak altının has fiyatını yüz altmış dokuz bin dört yüz altmış T L para yapıyor. Mesela diyelim ki sizin kuyumcu size yüz altmış dokuz bin değil de yüz yetmiş bine sattı. Yani yaklaşık olarak eksi yüz yetmiş bin dediğimiz zaman yaklaşık olarak beş yüz kırk T L sizden işçilik aldı. Yani bu işçilik bedelini bu şekilde hesaplayacaksınız. Hani o beş yüz kırk T L alınır yani, alınır mı? Alınır. Çok rahat da alınır. Tercih ederken bunları baz alarak tercih ediyorsunuz arkadaşlar. Diğer sorumuza, kimi tercih edenler yirmi dört ayar mı yoksa yirmi iki ayar mı tercih etmeli? Hangisi daha? İkisini tercih edebilirsiniz. Dediğim şekilde işçilik bedelleri burada e, belirleyici etken oluyor. Kesme altınların hepsinde logo ve baskı olur mu? Arkadaşlar şimdi bakın, mesela bu benim aldığım bir tane e, kesme altın. Üzerinde logo mogo hiçbir şey yok. Bakın burada sadece parçalar var. O parçaların üzerinde logolar var. Arkadaşlar bakın bu konu çok önemli. Sebebi de şu. Üzerinde e, logo olup olmaması e, yani benim açımdan hiçbir değeri yok. İsterse logosuz versin, isterse logolu versin. Ben altını aldığım zaman şu iç tarafından kesiyorum arkadaşlar. Bakın şuradan kesiyorum. O zaman ben aslında bir de mihenk taşıyla bunların testlerini yapabiliyorsunuz. Ben genelde makineyi tercih ediyorum. Makineden bakıyorum. Kestikten sonra bakıyorum. Çünkü üzerinde mikron kaplama olduğu zaman tekrardan sahtecilik işin e, devreye girebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar iç tarafları görebiliyorum. Tek parça halinde e, logosuz olarak ben tercih edebiliyorum. Üzerinde e, logo olması onun gerçek e, altın anlamına gelmiyor. O yüzden altın alırken güvenilir yerlerden, güvenilir kaynaklardan tercih etmeniz lazım. Yani işi bilen insanlardan tercih etmeniz lazım. Biz bazen burada yapıyoruz, gönderiyoruz. E, altın gönderiyoruz ama işte gümüş kalıbından çıkma. E, o da dokuz yüz doksan beş yazıyor üzerinde. İşte diyor ki bu altın değildir. Altıncıya git götür diyoruz. Altıncıya gidiyor. Altın diyor ki yok diyor. Bu şey değil diyor. Altın değil. Halbuki o altın bir ürün. Ama o arkadaş işin Şeyi bilincinde değil yani, alıp bunu test etme gibi bir şeyi yok. Yani piyasada bu tarz amatör çok kuyumcu var. O yüzden diyorum işini iyi bilen, işini sağlam yapan, işten anlayan güvenilir firmalardan altın ya da gümüş almanızı öneriyoruz. Yani üzerinde dediğim şekilde logo olmaması bunu altın değil anlamına gelmiyor. Yine altın. Ben alırım. Sen alma ama. Niye? Anlamıyorsan tercih etmeyebilirsin ama güvenilir bir adam sana satıyorsa alabilirsin. Problem yok. Bu adam bilerek bunu alıyor. Dövizle altın gümüş alanların daha avantajlı olmasını söylemişti. Arkadaşlar orada videoda pariteden bakabilirsiniz. Benim anlatmak istediğim arkadaşlar, elinizde euro ve dolar var. Euro ve dolar alırken parite üzerinden altın ve gümüş almanız. Eğer parite üzerinden almazsınız o arkadaşlar önce sizin dolar ya da euronuzu T L'ye çeviriyorlar. Oradaki satış alış arasındaki farktan yararlanıyorlar. Daha sonrasında tekrardan altın satışı yapıyorlar. Altış, altın alın satış arasındaki makas aralığından tekrardan kar alıyorlar. İki makasa girerek daha fazla kar kazanıyorlar. Fakat paritede yaptığı zaman parite üzerinden sadece bir makasa giriyorsunuz. Bu şekilde daha avantajlı alabiliyorsunuz. Demek istediğim özet şekilde buydu. Ama parite videosunu izlerseniz daha olur arkadaşlar. Ve gümüş aldığında rakamsal artı sağlayabileceğimiz bir yol var mı? Yani ons fiyatlarıyla dolar ve endeksin hareketlerine göre iki arada geçiş yaparak birikim arttırabilir mi? Arkadaşlar eskiden bankalar yoluyla bu olay daha e, sağlam yapılabiliyordu. Çünkü makas aralığı dardı ve yirmi dört saat arasında yirmi dört saat içinde işlem yapabiliyorsunuz. Bu e, de onsta da altın, dolar ve gümüşteki e, fiyat dalgalanmalardan, al satlardan güzel paralar kazanılabiliyordu. Fakat şu an bankalarda muhtemelen yasal bir düzenleme gerçekleşti ya da bankalar bu noktada zarar mı etti tam olarak bilgi sahibi değilim. Fakat bankalar makası çok açtı. Makası hatta mesai saatleri dışında daha da fazla arttırdılar. Bu şekilde arttırdığı için genelde insanlar bankaları tercih etmiyor. Makas aralıkları çok geniş olduğu için. E, bu noktada genelde kapalı çarşıdaki fiziksel altın ve gümüşe yöneldiler. Buradaki al sat arasındaki fiyatı e, avantaja çevirebiliyorlar. Bu yüzden orayı çok tavsiye etmiyorum. E, fiziksel olarak alımı daha çok tercih ediyorum. Hocam hafta sonu altın almakla hafta içi altın almak arasında fiyat farkı var mı? Olmaz olur mu kardeşim? Çok ciddi fiyat farkları var. Arkadaşlar genelde bizim kapalı çarşı saat on bir ile dört buçuk beş arasında alım yapmak daha mantıklı, daha cazip, daha iyi fiyatlardan alabiliyorsunuz. Bu saatlerin dışında yapacağınız alım ve satımlarda makas oluyor ve çok iyi fiyatlardan da alamıyorsunuz. Hafta sonu almanızı da tavsiye etmiyorum. Hafta içi pazartesi cuma arası, hafta sonu işte cumartesi de yarım gün işlem yapılabiliyor ama yine de biraz daha makas olabiliyor arkadaşlar. Çünkü pazartesi kimse kestiremiyor. E, saat on bir ile e, dört buçuk beş arası, eğer kapalı çarşı için söylüyorum. Bankalar arasındaki işlemleri takip etmediğim için net bir bilgi veremiyorum ama genelde onlar da buradaki piyasa ile entegre çalışıyorlar. Bu saatler arasında tercih etmesi, etmenizi tavsiye ederim. Ee, arkadaşlar cevaplayacağım sorular bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.